Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi Korona 19 virüsü nedeniyle eğitim öğretim 3 hafta ara verildi. Ancak sanıyorum ki bu ara daha da uzayacak. Bu benim tahminim tabii ki, resmi bir bilgilendirme değil. O nedenle de bir süredir üniversitenin ve dekanlığın isteğiyle ders notlarımızı Aksis sistemine yüklüyoruz. Zaten takip ediyorsunuz. Yine bugün üniversite ve dekanlık tarafından bize yapılan bir bilgilendirmeye göre yakın zaman içerisinde senkron uzaktan eğitim derslerinin başlayabileceği bilgisi bize geldi. Ancak bu yakının ne kadar yakın ya da ne kadar uzak olduğunu benim bilmem mümkün değil. O senkron dersler başlayana kadar sisteme yüklemiş olduğum ders notlarının bazı bölümlerini açıklamak istiyorum. Çünkü yüz yüze yaptığımız derslerden de hatırlayabileceğiniz üzere Ormancılık Politikası dersinde epey açıklama gerekiyor. Keşke senkron dersler bir an önce başlasa ve sizlerin de soru sorması mümkün olsa. Ama ben ders notları üzerinden bir takım açıklamalar yaparak, tabii ki bir ders süresi kadar olmayacak bu açıklamalar, sizlere ders notlarını biraz daha anlaşılır, sizler için ders notlarını biraz daha anlaşılır hale getirmeyi tasarlıyorum. Tabii bu çok amatör bir çekim, teknoloji konusunda çok becerikli değilim. Sağdan soldan ortamdan çeşitli sesler gelebilir. Artık bunlara aldırmayacaksınız. 5. haftada sizlere odun ve odun dışı orman ürünleri ve ürünlerin ilişkin üretim ve tüketimi ile korunan alanlar konusundan bahsedecektim. Önce dünyada odun üretim tüketim ilişkilerine bakmakta fayda var. Siz bu tabloyu detaylıca incelersiniz. Ben burada zaten birazdan yorumumuzu yapacağız. Dünyada en fazla odun üreten ülkeleri değişik yıl 2000, 2005, 2010, 2015 yıllarına göre yine FAO'nun yayınlarından yararlanarak görüyorsunuz burada. En fazla odun ithal eden ülkeleri yine görmek mümkün. Ve en fazla odun ihraç eden ülkeleri bu tablolarda görmek mümkün. Bunlar genel bilgi vermesi amacıyla aktarıldı ders notlarına. Bu konuda genel bir değerlendirme yapmamız gerekirse <clears throat> yaklaşık dünyada 4 milyar hektar, yaklaşık diyorum çünkü 3 milyar 900 küsur milyon hektar orman alanı olduğunu biliyoruz. Ve toplam odun üretimi de şurada görüyorsunuz 3 milyar 571 milyon metreküp.
Bu aslında aşağı yukarı her bir hektar orman alanından 1 metreküp yaklaşık olarak odun üretildiği anlamına geliyor olabilir. 1990-2013 arası 23 yıllık dönemde yakacak odun üretimi artarken %63 oranında yuvarlak odun üretiminin, yani endüstriyel odun üretiminin %6.6 oranında azaldığını görüyoruz. Demin de söylediğim gibi 1 metreküpe yakın dedim, 0.88 metreküp hektar başına odun üretimi söz konusu. İşte dünyadaki enleri de siz şurada kendiniz okuyabilirsiniz. Tabii bizim için önemli olan Türkiye'de odun üretimi tablosu. Bu Orman Genel Müdürlüğü'nden alınmış veriler bunlar. Zaten başka yerden veri almamız mümkün değil. Ama 2015 yılı verileri. 2015 yılı verilerine baktığınızda toplam 22.3 milyon hektar ormanımız var. Ancak bunların sadece 11.2 milyon hektarından odun üretimi yapabiliyoruz. Yani odun üretimi yapmaya uygun orman alanı 11.2 milyar hektar. Geri kalanlar eskiden bozuk deniliyordu. Şimdi boşluklu kapalı orman alanı diye geçiyor ve hatırlayacaksınız FAO kayıtlarında da bu alanlar orman olarak görünmüyordu. Toplam servet 1.6 milyar metreküp, yıllık artım 45.9 milyon metreküp ve yıllık alınan ETA ise 20 milyon metreküp olarak görünüyor. Ağaç cinslerine göre hangi türden ne kadar dikili gövde hacmi var bu tabloda görebiliyorsunuz. Burada gördüğümüz potansiyeldi. Zaten Türkiye'de odun üretim potansiyeli 20 milyon metreküp civarında. Peki gerçekleşme nasıl? Şu alttaki notu da özellikle okuyun. Orman Genel Müdürlüğü'nün üretimi 20-20,5 aşağı yukarı 20 milyon metreküp civarında. Endüstriyel odun 16.6 milyon metreküp, yakacak odun 3,5-4 milyon metreküp. Yıllık odun tüketimi burada, ithalat rakamları burada, özel sektör tarafından özellikle kavaklıklardan vesaire üretilen odun miktarı burada. Ve bunlar 2015 rakamları. Ama 2019 yılı için Orman Genel Müdürlüğü'nün faaliyet raporunda ilan etmiş olduğu üretim 25 milyon metreküp. Yani şuradaki rakamdan 5 milyon metreküp daha arttı odun üretimimiz. Odun talebinin karşılanması açısından da OGM satışları birinci sırada, ithalat ve Burası da özel sektör üretimi aşağı yukarı birbirine yakın rakamlar, işte 5 milyon 510 metreküp ve 4 milyon 990 metreküp olarak görünüyor. Aynı tablonun grafik halinde gösterilmiş halini de buradan görebilirsiniz. Endüstriyel odun üretiminin sektörel dağılımına baktığımızda öncelikle daha aslında %41 oranında lif yonga, %36 oranında da tomruk üretiminin çok yüksek düzeylerde olduğunu, yani ana kategorilerin bunlar olduğunu görüyoruz. Kağıtlık odun, sanayi odunu, maden direği ve tel direği diğer başlıkla ön plana çıkan başlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de odun üretim tüketim ilişkilerini değerlendirdiğimizde bir defa Türkiye odun üretimi açısından talebi karşılayamıyor, yetmiyor. Türkiye'de ortalama her bir hektar orman alanında yapılan yıllık odun üretimi 2 metreküpe yaklaşmakta ve böylelikle bu rakam dünyanın 2 katını bile geçiyor. 2019 rakamlarıyla hesapladığımızda daha vahim bir tablo var ve şunu da hemen söyleyeyim, Orman Genel Müdürlüğü'nün güncel stratejilerinde devam ettiği sürece mesela önümüzdeki yıllar için 30 milyon, daha sonraki yıllar için 40 milyon metreküplük odun üretimlerinden söz ediliyor ki bunlar gerçekten Türkiye'nin ormanlarını, özellikle doğal ormanlarımızı çok zora sokacak yaklaşımlar maalesef. Son yıllarda döviz kurlarındaki dalgalanmalar nedeniyle ithalat olanakları azaldığından odun işleyen sanayi kuruluşlarının Orman Genel Müdürlüğü'ne daha fazla odun üretimi konusunda baskı yaptığını biliyoruz. Demin söylediğim şey de şuradaki durumda biraz o baskının sonucu. Ve yine söylediğim gibi doğal ormanların çok daha fazla zarar görmesi söz konusu. Tabii aslında istenilen, ideal olan endüstride ve diğer kullanım alanlarında ihtiyaç duyulan odunun endüstriyel plantasyonlardan karşılanması ve doğal ormanlardan hiç odun üretilmemesi, ama bu maalesef mümkün değil şu anda Türkiye'de. Odun dışı orman ürünleri açısından da nedir dediğimizde belli başları burada var. Ve odun dışı orman ürünleri üretimi açısından bakın 2000'li yıllardan 2017'ye doğru hem ihracatta hem ithalatta önemli bir artış gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Yine bunları ithalat ve ihracat rakamlarını bu şekilde grafik olarak, ton olarak tabii burada dolar bazında bir grafikti. Yani miktar bazında değişimdi burası. Burası ise bu ihraç edilen ya da ithal edilen odun dışı orman ürünlerinin Yanlış söyledim. Bu tablo ihraç edilen ve ithal edilen bu grafik odun dışı orman ürünlerinin parasal karşılığını gösterirken bu grafik ihraç edilen ve ithal edilen odun dışı orman ürünlerinin miktar olarak durumunu ortaya koyuyor. Burada da bir değerlendirme yapıyoruz. Bunları okursunuz. Özellikle Orman Genel Müdürlüğü'nün son yıllarda odun dışı orman ürünlerinin üretimi konusunda önemli projeler gerçekleştirdiğini söylemekte fayda var ve bu konu özellikle sosyoekonomik açıdan dezavantajlı grupların, orman köylülerinin, kırsal kesimin yaşam şartlarının düzeltilmesi açısından önem taşıyan bir konu. Korunan alanlara geldiğimizde burada korunan alanların işte bir takım tanımlarını, ne demek olduğunu, IUCN yani Uluslararası Korunan Alanlar Birliği, International Union for Conservation of Nature'ın kısaltması bu. Nasıl ormanlar konusunda en yetkili uluslararası kuruluş FAO dediysek, korunan alanlar konusunda da IUCN'in korunan alan sınıflandırmasını burada görüyoruz. Tabii ki bu sınıflandırma her ülkede farklı farklı şekillerde uygulanıyor. Yani her ülkede bu sınıflandırmaya uyulması zorunlu değil. Türkiye'de korunan alanlar Milli Parklar Kanunu'nun 2. ve 3. maddesinde tanımlanan milli parklar, tabiat parkları, tabiatı koruma alanları, tabiat anıtları ve yaban hayatı geliştirme sahaları olarak 3 kategoride ele alınıyor. Korunan alan statüsünde olmayıp resmi olarak ama koruma altında tutulan bir de sulak alanlarımız var. Onlar da Ramsar Sözleşmesi kapsamında sulak alanlar korunuyorlar. Orman rejimi dışında korunan alanlar bunlar orman rejimindeki korunan alanlardı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğundaki korunan alanlardı. Bir de orman rejimi dışında özel çevre koruma bölgeleri var, sit alanları var ve biyosfer rezervleri var. Milli Parklar Kanunu'nda Milli Park'ın, Tabiat Parkı'nın, Tabiat Anıtı'nın, Tabiatı Koruma Alanı'nın ne olduğu tanıtılıyor. Muhafaza ormanlarımız var bizim ayrıca Orman Kanunu'na göre 23. ve 24. maddelerine göre 6831 sayılı Orman Kanunu'nun ayrılarak koruma altında tutulan ve aslında tabiatı koruma alanları ile birlikte en güçlü koruyuculuğu olan statü muhafaza ormanları ki derslerimizde de sık sık söyledik, bildiğiniz üzere Belgrad Ormanı bir muhafaza ormanı. Korunan alan olmamakla birlikte mesire yerleri var, orman içi dinlenme yerleri var, kent ormanları var. Burada değişik statüdeki korunan alanların sayılarını verdik ve bunların alan olarak kapladığı Yüz ölçümü olarak kapladığı alanları görebiliyorsunuz, bilginiz olması ve milli parklarımızın bir listesini verdik. Genel bir değerlendirme yaptığımızda da korunan alanların değişik kurum ve kuruluşların sorumluluğunda yönetildiğini biliyoruz. Yani Kültür Bakanlığı'nın yönetiminde olan korunan alanlar var, sit alanları örneğin. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yönetiminde olan korunan alanlar var, özel çevre koruma bölgeleri gibi. Ve tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün yönetiminde olan korunan alanlar var. <clears throat> Maalesef korunan alanlarımızın alan olarak, yani ülke yüz ölçümüne oransal olarak, alan olarak durumu yeterli değil. Korunan alanlarla ilgili yönetimsel ve yasal sorunlar da var. Ancak bu ders içerisinde bunları çok detaylıca incelememiz mümkün değil. Böylelikle en azından slide olarak size aktarmış olduğum 5. hafta dersini bir de benim ağzımdan dinlemiş oldunuz. Bu rakamsal bölümler konusunda şunun miktarı nedir, oranı nedir gibi sorular sormam, biliyorsunuz, sınav açısından söylüyorum. Ama şu genel değerlendirmeleri özellikle mesela odun dışı orman ürünleri üretimine ilişkin değerlendirmeleri ya da odun üretimine ilişkin özellikle Türkiye açısından değerlendirmeleri biraz daha dikkatlice çalışmanızda fayda var. Geri kalan kısımların çoğunluğu Türkiye'nin, hani bir önceki derste ormanları hakkında bir bilgi vermiştik. Şimdi de üretim ve korunan alanlar hakkında bilgi verdik. Zaten bundan sonraki derslerde artık ormancılık politikasını incelemeye başlayacağız. Yine elimden geldiği kadar becerebilirsem böyle videolarla ders notlarını desteklemeye çalışacağım. Umarım senkron dersler her nasıl olacaksa bir an önce başlar ve o derslere de başlayabiliriz. Maille bana soru sorabilirsiniz. Hatta öneri getirebilirsiniz. Bu dersleri bu koşullarda daha verimli nasıl yapabiliriz diye. Onları da mümkün olduğunca değerlendiririm diyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.